Akbük abs Emlak ailesi olarak bizler de depremzedelerimizin yanında olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bununla alakalı size bir çağrımız var efendim. Desteklerinizi bekliyoruz. Şu ana kadar yaklaşık olarak en az 10 aileye yardımcı olmak için çabaladık. Barınma ihtiyaçları, yiyecek ihtiyaçları için çalışmalar yapmaya devam ediyoruz ve depremzedelerimiz gelmeye, bu bölgeye devam edecekler. Bizim sizlerden bir ricamız var. Lütfen yazlıklarınızın, dairelerinizin, kapalı olan evlerinizin kapılarını en azından Haziran'a kadar açmanız ve onlara destek olmanız. Bu hepimizin acısı, bu hepimizin yarası. En azından bir aileye de dokunabilirsek, bir ailenin barınma ve yeme ihtiyacını karşılayabilirsek, geçici olarak da olsa yaralarını sarmaya çalışırsak hep birlikte ayağa kalkarız diye düşünüyorum. Bu zor zamanlarda destekleriniz bizler için önemli. Lütfen her türlü durum için, her türlü destek için, yardım için, evlerinizin anahtarları için, barınma ihtiyacı için bize aşağıdaki numaralardan ulaşınız. Sevgiler, selamlar diyoruz. Lütfen güzel haberlerinizi bekliyoruz. Onun haricinde söylenecek hiçbir söz yok. Bizlerin de destekleri olacak ve hep birlikte olursak bu acının altından kalkabileceğimizi düşünüyorum. Söylenecek söz yok. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.